Adım Sevgi, Hacılar ilçesinden geliyoruz. Sergiyi çok güzel buldum, çok göz alıcı. Bin bir sanat var zaten, hepsi birbirinden göz alıcı. Çok el emeği var yani. Bu kadar sanat çeşidinin olduğunu dahi burada fark ediyorum. Başta Memduh Büyükkılıç olmak üzere teşekkür ediyorum emeği geçen tüm insanlara. Sağ olsun, var olsun. Onlar sayesinde bir şeyler öğrenip el emeğimizi geliştirebildik.
Ben Pelin Bozkurt, Adana'dan geliyorum. Kayseri'ye karşı çok önyargım vardı. Tamamen tersi oldu her şeyin. KAYMEK sergisine geldik. Orada bulunuyoruz şu an ve muazzam kareler görüyorum. Birçok meslek edindirme kurslarına da katılmayı düşünüyorum. Bütün önyargımı tamamen kırmış durumdayım. Belediye Başkanı'na da sonsuz teşekkürler. Tüm hizmetlerini zaten esirgememiş.
İsmim Hilal, Konya'da okuyorum. Kayseri'de ailemi ziyarete geldim. Gelmişken KAYMEK'in sergisi varmış, gezmek istedik. İyi ki de gelmişiz, gezmişiz. Çok güzel emekler var burada. Hatta bir tane aldım.
<laughs> Merhabalar, ismim Çiğdem Demirci. Fotoğrafçılık kursuna geldim. Sergisini gezmek için buraya uğradım. Diğer sergileri de gezdik. Görmemizi gerektirecek o kadar şey var ki girdiğimiz zaman çıkamıyoruz içinden. 5 dakika diye girdik. Şu an 3 saat hala geziyoruz, bitiremedik. Kayseri halkına gelmesi için davet gönderirim. Muhakkak kadınların görmesi gereken bir sergi.
Her çevre. Sergimizi gezmeye geldik arkadaşlarla beraber. Çok güzel her şey. Maşallah. Hanımlarımız o kadar güzel ince emeklerle uğraşmışlar ki ellerine emeklerine sağlık diyorum. Emeği geçenlere, Memduh Büyükkılıç Başkanımız olmak üzere başta herkesin emeğine sağlık. Allah hepsinden razı olsun.
Sema Karadağ, spor eğitmeniyim. Sergiyi çok beğendik. Gerçekten kadınların o kadar güzel emekleri var ki hocalarımızın. Herkesin gelmesini tavsiye ediyorum. Özellikle makrome, hasır ürünlere ben bayıldım. Çok muntazam işler var. Gerçekten herkesin emeğine sağlık. Bütün Kayseri'deki halkın gelip görmesi gereken bir yer.